Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warships videosuyla birlikteyiz. Bugün e, aslında siz bana daha önce bunu istemiştiniz ama abi şuradaki e, sıralı mağazasında, bu dereceli mağazası olacak yakın arkadaşlar. Bunun çevirileri değişecek buranın. E, şuradaki bulunan iki bin beş yüz D iki bin beş yüz e, trimaranı, Dart füzesi, hava savunma füzesi, bu kamuflajları falan bir bakar mısın demiştiniz. O dönem hesaplarımız yok daha bizim arkadaşlar. Hesaplarımız daha bugün geldi. Hemen tabii ki dedim, ben dedim bakayım. Şurada bir kazanan e, kamuflajını bir koyalım buraya. Muhtemelen sondadır o. Aynen buradaymış. Donanımı kur diyelim. Bir de bayrağımızı koyalım. Kazanan bayrak. Donanımı kur diyelim. Bu da güzelmiş. Kötü de değilmiş ha. Ama çok, evet, nereden bakarsan oraya bakan renk renk değişim, renk değişikliği bir kamuflaj olmuş. İlginçmiş aslında bu da. Yani ilginç bir kamuflaj olmuş. Güzel güzel. Yani sen sevenler olur tabii ki de böyle şey, renkli şaşalı e, kamuflajları seven oyuncular çok fazla. Şimdi gelelim bu e, bizim şu dartlara. Dartlar nasıl? Hava savunma sistemleri, onlara bakalım. Dartların hasarı bin kırk, doldurma süresi dört nokta yirmi normal. E, atış hızı iki nokta iki, dört, menzilleri üç, evet menzilleri bayağı fazlaymış. Hasarları da bin vuruyor. iki tane gönder, iki bin hasar veriyor. Hmm. Yani iki atıyor değil mi? Saldırı atılan ateş iki. iki de buradan sonra dört eder herhalde o zaman. Evet. dört etmiş oluyor. dört bin hasar vuruyor ortalamada. Güzel. Bir tane de dört bin, dört bin, sekiz bin, on iki bin. Uçağı düşürür mü? Yaklaşır. Bir de üzerine bunun H Q füzesi var. Bu C N Type yetmiş bir bu. Ha, bu arada arkadaşlar bu da C N Type sıfır yetmiş bir. Bu şu dereceli sıralı mağazasında gördüğünüz bunlar değil de burada bir tane gemi var ya, o gemi C N Type sıfır yetmiş bir arkadaşlar bu da. Onun üzerinde var sıfır yetmiş beş, yetmiş birin üzerinde iki tane füzesi var, topu var. Ee, Rubu iki bin beş yüz dörtten Dumbo'nun dört çarpı dört yani dört x bomba atarı var. iki, iki tane füzesi var. Ama iki tane iki tane helikopteri var, iki tane füzesi var aynı şekilde. dört tane otomatik topu var. Ben Typhoon koydum bu sefer. altı tane kendi üzerinde, bir tanesi de kendi değiştirilemez şekilde hava savunma sistemi var. Ee, iki tane de şey alıyor üzerine, drone alıyor. Yani şey, e, trimaran alıyor. Yani deniz aracı alıyor. Deniz drone alıyor. İnsansız deniz şey, insansız savaş gemisi diyebilirsiniz. Yani insansız gemi, e, gemiler alıyor üzerine. Bu ilginçmiş aslında. İnsansız gemi olarak geçiyor oyunda da insansız gemi alıyor. E, D iki bin beş yüzler çok ilginçler aslında. Bildiğiniz bir gemi kadar güçlüler aslında. Ben çok şaşırdım bunlara. Bunları alır olacak olursanız alırsınız arkadaşlar. Hemen şöyle bir maça girelim. Hani bunların özelliklerini oyun içinde ben size göstereyim. Bir tane torpidosu var. Topu var. H S S var üzerinde ayrı bir tane, bir tane de füzesi var. Aslında bir, bu çok mini bir gemi ya. Yani diğerlerine görmediğimiz şekilde çok mini bir gemi halinde bu. Bir oyuna girelim, anlayacaksınız arkadaşlar size. Şöyle bir ölüm maçı yapalım bununla.
Bakalım nasıl olacak. Bir şuradan dereceli değil de ölüm maçına girelim. Yani oynanışı falan çok ilginç. Ben oynadım bugün biraz da. Ee, hani yani bildiğiniz bir gemi kadar güçlü. Füzeleri güçlü, topu güçlü. Ee, hava savunma sistemi var üzerinde. Bunlar gerçekten onun için çok ideal olmuşlar. Çok da ilginç ve eğlenceli olmuş açıkçası. Ben şuradan bir diğer telefonu şarj takayım. Evet. Ya İsrail'in takıma düştük. Neyse. İşte oyun olduğu için bir şey, dem bir şey demeyeceğiz tabii arkadaşlar. Netice oyun. Şimdi şunu aldık. Güzel. Arkamızda var bir tane ama ben şurayı biraz önümü temizleyeyim. Daha sonra bizim e, trimaranları salacağım. Yani benim insansız gemileri, deniz dronlarını salacağım. Bu arada C N Type sıfır yetmiş birin hızı falan da iyi. Bir tanesini çıkaralım hemen. Buradan bana baktı gitti. Yani füze falan bayağı iyi atıyor bu arada. Onu size söyleyeyim. Bir tane torpidosu var üzerinde. Makineleri var. Uçaklı topları var. Füzeleri var. Bir maç çıkışında bir şöyle bir hasar testi yaparız bununla. Torpido kırk dört falan hasar veriyor arkadaşlar. Torpido hasarı falan iyi. Tabi bizim ana gemi patladı ya. Ha bizim bir şey patlamış. Yani arkadaşlar şu ordu bir alalım.
O da ölmek bilmiyor. Neyse, sorun yok. Deniz dronlarını çıkaralım. Ben de gemiyi salayım bu arada. Şuradan bir döneyim. Helikopterlerimizi kaldıralım ki biraz görüş menzili alalım buradan. Yani en azından hani oynanışta şey olur. Hani dereceli mağazasında, yani sıralı mağazasında alacaklarınız ekipmanlar konusunda bir ön e, nasıl diyeyim? Bir fikir, fikir oluşur. Yani dereceli kastığınız zaman alabiliyorsunuz zaten. Dereceli maçlarda biz geçen biliyoruz ve incelemiştik. Ama dört x bomba atar gerçekten güzel oluyor bu arada, onu size söyleyeyim. Tamam, onu aldık. Güzel. Valla bizim trimaranlar saldırı modunda. Evet, ateşlemeye devam edelim biz de. Valla Fin ne ara temizledi? Ne Fin kimi aldı? Herhalde onun oraya güçsüz rakipler var herhalde orada. Onlar alıyor. Bak nasıl bizim karşımızda Dazu gelip gelip duracak. Onda karşısına herhalde o rakipler geliyor. O da onları alıyor. Karşıda bir savaş dönüyor ama. Dazu çıkacak herhalde yine. Evet, geliyor. Ah, yenilgi aldık. Sorun yok ama bir Trimaran'ın da bir son hasarına bakmak istiyorum ama nasıl bakacağız onu bilmiyorum işte. Durun onu bakarız. Şimdi şöyle bir test maçına girelim.
Evet arkadaşlar, tekrar test videosuna hepinize merhaba. Test videosu biraz uzun olduğu için ben biraz teste başladığı noktadan kestim. Tam da buradan başlattım arkadaşlar artık. Şimdi burada trimaranları sadece test etmeye gideceğiz. Ee, bir çıkaralım bir tanesini. Ama test etmeyi. Umarım, umarım sen bir yerlere saldırmazsın yine. İleri doğru gideyim. Ama ona saldırsın varsa sorun yok. Saldırsın ama bir sıkıntı yok. Tamam. Zaten saldırabileceğim başka bir şey kalmadı burada. Şimdi trimaranımızın da otuz. Ee, gayet yani yirmi yedi ile gidiyor ama otuz, otuz yirmi yedi. Sıkıntı yok, arada sayabilirsiniz. Biz şuradan devam edelim yolumuza arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şöyle bir hasarına bakacağım da. Ha, orada bir tane buldum. Donskoy var değil mi orada? Tamam. Hasarına orada bakabiliriz. Ondan sonra videomuzu bitiririz zaten arkadaşlar. Kazanın kam-, kamuflajı da güzelmiş bu arada. Bu tür efektleri var üzerinde. Bu makinelisi ısınıyor ama yani işte ısındığı zaman. Toplamda aşağı yukarı ne kadar hasar var? Bakalım, yüz yetmiş beş var şu anda. Tek atış on bin hasarı var. Güzel. Mermileri bitinceye kadar da kırk bin falan hasar var arkadaşlar. Hatta daha fazla. İşte kırk bin diyelim hadi ortalamaya. Füzeler ne kadar hasar veriyor? altmış bin füze hasarı var. Torpidolar. Füzesi falan bayağı çok ama bu arada. Bir tane falan füzesi var üzerinde. Geminin hasarı bayağı fazla. Bayağı güzelmiş aslında trimaran hasarı. Buradan hesap yaparsanız yedi tane füze var, altmış tane vuruyor. Torpido beş tane, altı tane torpidosu var üzerine. yedi tane hatta. Gayet güzelmiş yani, ben sevdim aslında. Bu güzel. Bu alınabilir.
E, duruma göre bunlar bir alınabilir arkadaşlar. Şu dereceli moda geçince bir alınabilir bunlar. Ha, denizaltı vurmuyor. Denizaltı top da vurmuyor. Tamam, füzeler de vurmuyor ama sadece denizaltıyı torpidoyla vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en azından aklınızda hani bu e, dereceli sıralı mağazasındaki ürünlerle ilgili bir aklınızda fikir oluşmuştur. Tabii alınabilir hepsi hani tabii sevenler için sevenler için çok çok güzel. E, gemi de güzel, trimaranlar da güzel. Onlar zaten şu an başka bir şey yok herhalde burada, değil mi? Evet, bakayım ben. Dartları koydunuz. Dartlar onun üzerindeydi. E, geminin üzerinde ama gemilerle şöyle bir gemiyle şöyle düz bir maça girelim mi? Hiç trimaranları çıkarmadan. O da onun üzerindeki şey yüzünden. E, hava savunmalar yüzünden arkadaşlar. Bir şöyle bir düz bir maça çıkaralım. Bakalım hani nasıl bir efektifliği var, onu merak ediyorum ben. Takım ölüm maçına gidelim sadece. Bakmış olalım, sonra da videomuzu kapatırız zaten. Şöyle bir gidelim. Bakalım bir hava uçak falan var mı? Vallahi uçak var. Durun bakalım, anlayabiliriz şimdi. Hava savunmaların gücünü bu şekilde tespit, tespit etmiş oluruz. Ben yok, trimaranları ben oynamayacağım. Trimaranları salayım mı? Tırları da kaldırayım. Uçaklar geliyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Uçaklar geliyor ama bizim hava savunmaları ne yapacak? Uçaklar şu an yükseliyor doğal olarak. Bizim Tayfunlar sıkıyor. Bizim S S R de sıkıyor. Güzel. Yani kötü değil aslında ya. Bir uçaklar dolduran kadar bizim biraz fazla dolduruyor da. Olsun, varsın. Sıkıntı yok. Gider, gideri var. Tamam. İyi hasar vuruyorlar ama. Yani tek on bin falan vuruyorlar ama olsun. İyi. Yani başlangıç için iyi diyebiliriz. Yani işimizi görürler. Uçak, bir tane bombardıman uçağı geliyor. Şey zaten yaklaşıyor. Şu an aldılar mı? Evet. Düştü. Füzeler falan gayet iyi tutuyor.
Agis mi o? Aa, Agis. Biz biraz onun izini çıkalım. Ben sadece buraya sizi denemeye geldim arkadaşlar. Yani bu arada maç şey, maçla ilgili şeyim yok. Agis'i alacağız herhalde. Allah Agis'i de aldık. Zaten maç, maçı zaten kazanmış olduk böylelikle. Agis'i alınca diğerleri bizimle maçı bitirirler. Bu, bu şekilde güzel oldu. H S S'ler de iş görüyor. Dartlar da bu arada iş yapıyor arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Hani teste gerek yok. Gördüğünüz uçak falan geçirmiyor. Yani tabii e, tekli olsa doldurma süresi biraz uzun olduğu için normalde üzerine gelirler ama takımlı olarak savaştığım için biraz da avantajlıydık. O yüzden için şimdi bir sıkıntı yok arkadaşlar. En azından aklınızda artık bir düşünce oluştu. Karar sizin. Her zaman dediğim gibi karar sizin, neticesinin arkadaşlar. E, duruma göre bakarsınız. Eğer beğenirseniz dereceli kasar alırsınız. Dersiniz ki abi elimizdeki H S S bana yetiyor. Onun için hiç gerek yok dersiniz ya da başka bir şey alırsınız. O da karar sizin arkadaşlar. Arkadaşlar ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yine bunlarla ilgili soru ve istek olursa her zaman buradayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.